Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle akvaryumumuzu inceleyeceğiz. Akvaryumumuzun içine görüyorsunuz lepistes balıkları koyduk. Bu lepisteslerden iki tanesi erkek. Bu gösterişli olanlar, küçük olanlar erkek. Diğer üç tanesi de e, dişi balık. Bu dişi balıklarımızın üçü de hamile. Şu büyük olanı görüyorsunuz. E, onun doğumu biraz daha yakın. E, neyden bahsedeceğim? Şuradaki gördüğünüz yeşil e, şeyden bahsedeceğim. O rafya. Rafyaları kıvır kıvır hale getirdik ve akvaryumun içine koyduk. Bunun sebebi doğum gerçekleştiğinde küçük balıkları büyüklerden korumak, onların yenilmesini önlemek için e, bu rafyaları koyduk. Ne olacak? Küçük balıklar bu rafyaların içine gizlenip büyüyünceye kadar burada e, kendilerini gizleyecekler. E, bunları kıvır kıvır yaptık ki e, yoğun bir ortam oluşsun diye. Büyük balıklar bunların arasına girmiyor gördüğünüz gibi. Yüzüyorlar, etrafında dolaşıyorlar ama içine girmiyorlar. Ama küçük balıklar e, bunların içine gizleniyor. E, bunu neyden yaptım? Şu görmüş olduğunuz yeşil rafyadan yaptım. Bildiğiniz e, bir top rafya. Neden yeşil kullandığımdan bahsetmek istiyorum. E, doğal ortamları zannedip balıkların daha kendini rahat hissetmeleri e, için bunu kullandım. Böyle olduğu söyleniyor. Yani yeşil renkte kendilerini daha doğal bir ortamda e, onları bitki zannederek kendilerini güvende hissettikleri söyleniyor. Bu yüzden de yeşil rafya kullandım. İstediğiniz renkte kullanabilirsiniz. Beyaz da kullanabilirsiniz. Daha değişik renklerde kullanabilirsiniz. Ama yeşil renk daha doğal bir ortam olduğu için kullanmak istedik. Şurada bir hamile balığımız var. Onu göstermek istiyorum. Üç tanesi de hamile aslında ama şu sarılar dişi. İki tane sarı ve şu yukarıda e, büyük olan o da dişi ve e, doğumu yakın bir dişi gördüğünüz gibi. Nereden anlıyoruz? Bu e, karınlarının alt bölgesi biraz daha siyah görüyorsunuz. Mesela erkek balıklar öyle değil. Karınlarında şişlik yok. E, ve bunlarda bir siyahlık söz konusu. İşte o hamile olduğunu gösteriyor. Şu büyük balığımızı görüyorsunuz. E, o daha e, yoğun, daha siyah gördüğünüz gibi ve daha karnı şiş. Lepistes balıklarının üreme ortamı için siz de e, bu rafyalardan yararlanabilirsiniz. İnşallah doğum gerçekleştikten sonra yavrular e, akvaryumumuza girdikten sonra e, yine göstermiş olacağım size. E, doğum için farklı bir kap da kullanabilirsiniz. Hamile balığı bir yoğurt kabına alıp e, orada e, doğumunu da bekleyebilirsiniz. Ama Doğum ne zaman gerçekleşeceğini bilmiyorsanız, yakın değilse doğumu, e, akvaryumun içinde tutabilirsiniz. Bu rafyalardan yararlanabilirsiniz. Böyle bir ortam oluşturmuş olduk balıklarımız için. Ee, İnşallah yavru balıklar bunun içine girip gizlenecektir. E, rafyaları biz akvaryumun üst kısmına koyduk. Ama eğer biraz daha aşağıya doğru e, dokunsun istiyorsanız, aşağıya doğru sarksın istiyorsanız e, bir ağırlık bağlayıp e, o şekilde aşağıya doğru da sarkıtabilirsiniz. Rafyayı düz şekilde kesmiyoruz. E, rafyayı kıvır kıvır yapıyoruz. Bir makas yardımıyla, bir bıçak yardımıyla kıvır kıvır yapıp e, o şekilde yapıyoruz. E, akvaryumun içine yerleştiriyoruz. İnşallah yavru balıklarımız olduktan sonra tekrar çekim gerçekleştireceğiz. Şu büyük balığın e, karnının alt kısmını görmenizi çok istiyorum ama tabii e, evet pek fazla yaklaşmaya görüyorsunuz şu an e, ne kadar siyah olduğunu o karnının altının şu şekilde göstereyim. İnşallah doğumu yakın bir balığımız kendisi. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.